Benim seyir defterimdi gözlerin dalgalı denizlerde. Dalıp gittiğim ufuklarda sonsuzdu. Okyanus ortasında kılavuzum da ayrıca. Kerteriz aldığım her nokta göz bebeklerindi. Ve ben daima gözlerinin kıyısına sürerdim gemilerimi. Limanlar sendin, ülkeler sen. Şehirler nasıl sana keserdi, bir bilsen. Şimdi boş bir beyaz kağıtsın, yazmakla dolmayan. İçerinde kocaman bir boşluk, üzerinde kocaman bir dünya. Dalıp gittiğim rüyalarımı mı yazsam, sana dair akşamlarımı mı? Şiirlerimi mi yazsam, kederli yokluğunda yoksa seni mi anlatsam sana? Tüm kelimelerim sen. Şiirlerim nasıl sana keserdi, bir bilsen. Şimdi İran'da saçların konuşuluyor, savrulurken beni benden alan saçların. Ve gözlerin kimsenin umrunda değil. Oysa ben aklıma mıh gibi çakmışım gözlerini. Saçlarınsa zaten ben, tel tel ben. Sen ne zaman vurulsan ölen benim. Her sokakta tek tek vurulan ben. Nasıl da sen olurdu bu ülke. Bir bilsen. Bir çocuk düşleri gibi düşlerim. Çok bir şey yok içerisinde. Sadece sen ve gülüşlerin. Dur, ne olur gitme. Yeniden doğmama daha çok var. Öyle bırakma beni. Boynumda yalnızlığın ilmeği. Ben beceremem seni öyle sevmeyi. Filistin'de habire İsrail kurşunu yer gibi. Dur, çekme gözlerini, yazacak çok şey var. Kapatma seyir defterimi. Hele o uğrunda can verdiğim saçlarını daha çok savur rüzgarda. Her teline as beni, sen dur. İran sokaklarında yerine vursunlar beni. Saçlarının teline sarsınlar beni. Ben söndürdüm fenerimi ve senle doldurdum ellerimi. Bir bilsen ne çok sevdim seni. Bilmezler kurşunu atanlar, bu gemi başka gemi, bu rüzgar başka rüzgar. Bilmezler gözlerin fenerim. Sen kapatma gözlerini. Ben ışığında ölümlere giderim.